Bugün Brain Rot Çal'a devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bugün size stratejilerden bahsedeceğim. Evet, nasıl daha rahat, kolay bir şekilde güzel şeyler elde edebilirsiniz. Onları bahsedeceğim. Benim mekan şu an evet çok kötü gözüküyor olabilir ama bilerek böyle yaptım. Çünkü çaldığım şeyi kendi üzerimde tutmuyorum, değerli olanlarını. Sadece bir iki tane tutuyorum ki biraz bana yine para kazandırsın diye. Bakın görüyorsunuz. Full rebirth'im zaten şu an. Gelen bakın görüyorsunuz. Full. En sonki rebirth'teyim. Ve gördüğünüz gibi bunlar da böyle dursun. Hani millet benim yerime uğraşmasın diye koydum. Şimdi öncelikle stratejiden bahsedecek olursak görünmezlik pelerini alana kadar rebirth atmanız lazım. O da kaçıncı rebirth'te geliyordu hatırlamıyorum ama şöyle geldiğimiz zaman 4 veya 3'teydi hatırlamıyorum ama görünmezlik ceketi adlı bu item'ı almanız lazım. Bu item sizin işinizi çok fazla görüyor. Ben şu an full dediğim için bakın bu daha güzel benim için, bunu alıyorum. Ondan sonra kullandığım eşyalar şöyle gelecek olursak Medusa'nın kafası. Evet, dediğim gibi görünmezlik ceketi. Şu bombayı kullanıyorum. Ondan sonra dokuma atıcı. Sonra evet kuantum klonlayıcı ve gördüğünüz gibi taret. Şu keşke sopa olmasa. Şimdi şunu da şöyle ayarlayalım gördüğünüz gibi. Evet, bir dün mesela şey çaldım, Saturno çaldım. Onu ne yaptım? Yan hesaplarda duruyor. Zaten arkadaşınız varsa daha kolay oluyor. Birini tutarken diğeri çalıyor. Şimdi benim yerim o kadar önemli değil ama gene üstte Kokosini var gördüğünüz gibi. Bu Kokosini bana para kazandırması lazım. Çünkü hani ben bu her serverda yine az para harcamıyorum yani bütün eşyalarımı alayım diye. Şimdi bu server'a gelmişken bakalım. Mesela bu adamın neyi var? Bonbon Guzin. Bakın direkt kapattı adam. Bir taret koymuş içeri. Bu sıkıntılı bir adam biraz. Burada bakıyorum böyle değerli. Bak tralalası olan adam var şimdi. Kaç saniyem var dostum? 69 saniye. Benim kaç saniyem vardı ona bakmaya gideyim. Bakalım. Ve bakıyorum. 19 saniye. Bu kim abi? Bizdeki de sensin zaten değil mi? Şöyle ben taret koydum. Ne yapacaksın? Oğlum benim burada bir şeyim yok. Sen niye içeri girdin? Bu nasıl bir yokluk? Üstteki sen daha mantıklıydı. Üstte daha iyi önemli şeylerim var. Neyse. Sen orada dur bakalım. Ben de buradan bunu kapatayım. Ne yapacak çok merak ediyorum. Yani önemli olan şey üstte, bu alta girmiş. Çılgınsın ha. Aferin aferin. Büyük başarı. Çal onu. Ne haber dostum? Bak bu çok güzel bir kılıç. Çünkü hem ileri atılmaz hem bir anda adama vuruyorsunuz. Bakın. Oğlum içeride benim bir şeyim yok. Siz niye benim mekana bırakıyorsunuz? Çılgın bunlar ha vallahi bak. Şimdi evet o adamınkine az kalmıştı. Tralalası olan. 20 saniyemiz var. Şimdi ne oldu bana? Abi ne oluyor? Az önce fark ettiniz mi? Ne oldu? Vallahi ben de bilmiyorum abi. Bir şeyler oldu. Şimdi buranın sahibi Ali. Ali geldi.
Ali'yi mal ediyorsunuz. Tuttum mu? Tutamadım, al işte. Tutamadım ya. Tüh. Şu an bu Ali'ye vurmamız lazım. İçeri girmek. Evet, bu da bastı. Mükemmel. Ben çal salmam ki. Abi Ali oyundan çıktı mı? Çıktı. Evet, bu kadar. Eğer bir çıkmadan önce alırsanız çıksa da sizin oluyor ama çıktı. Mantıklı olanı yaptı. Kimsenin almadan çıkması mantıklıydı. Evet, maalesef burada çalamıyoruz. Çünkü millet çıktı hemen. Gördüğünüz gibi bir şey kalmadı yani. Baran'ın olduğu yerde burada bir Baran diye bir var. Yani bir şey yok. Kokosinisi var. Ya bizdeki de sensin. Vallahi bak. Şunu tam şurasına atmanız lazım. Olmadı ya, tüh. Basamadım. Sen mi bir taret koyabiliyorsun? Şu ses bombası niye mi güzel? Adam dans ediyor. Hop biraz oyna ya. Dans zaman, dans dans. <laughs> Böyle ama bu serverda pek bir olay kalmadığı için şimdi server değişikliğine geçeceğiz. Adam hala klonu benim mekanda duruyor ya. Şimdi biz stratejiden bahsettik. Stratejisi şu. Bir combo var. Eğer onu tutturursanız çok rahat abi. Hatta döngü bile yapabilirsiniz. O derece. Bakın değerli bir şey gelmişse alalım. Şu yola bir bakalım. Yok. Burada zengin biri var mıdır? Onu kontrol edelim. Ona göre çıkalım. Değerli bir şey. Bak bu adam direkt benim dibimde aslında. Bak bundan bir tane altın bombardiro çalalım. İhtiyacım yok ama çalayım gene. Para da lazım. Ne haber dostum? Ne yapıyorsun? Çık mekandan. Vallahi ya mekanın ne yapıyorsun? Havasını bozuyor mekanın ha. Ne oldu? Ne oldu şimdi mesela? Ne yapacaksın? Cidden mistiki mi almaya çalışacaksın? Vay be. Neyse ben kendi itemlarımı alayım. Bir şef kadabranızı çalıyor. Helal olsun. Büyük başarı. Çok da ihtiyacım. Abi adamın mekan açık. Kimin bu mekan? O adam geldik. Neyse boşver. Zaten Bombardiro aslında pek umurumda değil de. Gene çalması güzel oluyor. Para da lazım. Şimdi bunları alıyoruz. Gene bizim evet ihtiyacımız olan şeyleri şu sırasına göre. Ben bu sıraya alıştığım için hep kullanırken elim hep oralara geldiği için yani hep direkt mesela 6'ya basınca klon alıyorum ya da 7 basınca şey alıyorum. Şimdi dostum sen çok inatçı bir adama benziyorsun. O yüzden ben seni şunun arkadaşına böyle beraber bırakayım sizi. Takılın biraz. Şimdi bu adam 58 saniyesi var. Daha saniyesi varmış. Arkadaşınız olunca diye mi daha kolay? Seni alayım. Para lazım. Yerlerini silerim. Arkadaşınız mal edecek. Siz çalacaksınız. Burada bir şey yok. Abi benim yanımdaki adamım var. Onun en fazla şeyi var ya. Sen çok zeki bir adam. Oğlum bak salın. İleri fırlatıyorum. Alamazsınız. <laughs> Anlıyor musunuz? Çıldırtmayın beni. Yok sana. Sana da yok. Ne güzel değil mi? Bakın çok eğlenceli. Hop bana mı vuracaksın? Yok öyle dünya. İşte bu kadar. Ve şöyle toplayalım paralarımızı. Para da önemli dostum şimdi yani.
Yani evet, combo şöyle, şimdi onu anlatayım size. Adam dışarıda baktığınız ve açılması 10 saniye var. Mesela hatta bin üzerine deneyelim. Ama bu combo her zaman olmuyor. Şimdi mesela şurada adam duruyor değil mi? Bu adamın yanına gidiyorsunuz. Hop bunu basıyorsunuz. Hop bakın tuttum. Bu 10 saniyeliğine benim. Arkadaşım o sırada içeri girecek. Bunu şey yapmaya, işte çalmaya çalışacak. Bu geri geldiği gibi ben bunun üzerine taret koyacağım. Bazen bug'a giriyor. Bak mesela gelecek ya, hop taret koyuyorum. Olmadı. Sonra bu koşarken benden yavaş gidiyor zaten. Ben buna bir tane daha çakacağım. Durmadan buna çakacağım. Arkadaşım o sırada biri eğer arkadaşıma karışmazsa rahat bir şekilde çalacak. Tabii kendiniz de değişik kombolar üretebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ya da adam burada içeride olduğunu biliyorsunuz. Bir anda atılıp eğer mallık basarsanız ve eğer bunu da atarsınız adama gözünün önünde çalabilirsiniz. Çok komik oluyor öyle. Şef kadabra adam alıyor ya. Buraya bakıyorum bir şey yok. En son taretimi oraya bırakmıştım. Aslında burada da bir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi? Biz burada boşuna duruyoruz ha. Valla. Bak. Yani bence altın bir krokodil için değer mi? Değmez ya. Neyse biz bir gene bir deneyelim. Sonra eğer içinizde değerli bir şey varsa hemen taret koyun. Hatta şurada bir basın. Belki biri vardır diye. Ondan sonra kapatın. Ne olur ne olmaz. İki kişilerdir. Yani biri eline aldığı an olay bitti. Bir şey söyleyeyim mi? Yani çıksan da yok. Gidiyor. O sırada onun birini vurması lazım ki sana geri gelsin. Bu arada mekan niye açık? Niye her şey meydanda? Yani buradaki illa dur çıkayım. Ya çıkamadım. Of bak klonla hop yer değiştiriyorum. Adamın mekana girebilirsiniz. Hatta bu nasıl kalmıştı galiba ya? Benim 120 saniyem var. Senin 5 saniyen. Bak şimdi deneyeceğiz. Direkt içeri atılacağım. Aha. Altından altını çalacağım. Dur bakalım. Lan sen değil misin? Git lan. Aha. Vurma vurma. Hayır hayır. Hayır. Yapma yapma bunu. Bunu yapma işte. Allah. Çaldım. <laughs> Çok kolay ya. Sen ne yapıyorsun? Senin mikini mi çalıyorum ha? Ben sana kötülük mü yapıyorum? Niye? Ne yapıyorsun? Abi adamın göz önünde çaldım ya. Çok güzel bir his veriyor. Ya sen bir git ya. Sen kal şurada. Dans et biraz ya. Biraz relax ol ya. Vallahi bir dans et, dans et görelim. Hadi. Ne oldu buna? Ha, dans et işte böyle. Adama bak ya. Kendisi çalamadı diye. Vuramıyordu ha. Şansa kolsuzluğu tuttu yoksa var ya gidecekti yani. Tabii pek umurumda değil. Ama güzel oldu yani. Güzel hissettiriyor. Para da lazım. Oh güzel. Yani böyle bakın. Sadece işte o izninde kimsenin uğraşmaması lazım o sırada. Var biri girdi. Buna da bakalım. Sende bir şey yok. Bu adam hala oyunda mı ya? <laughs> Adamın altın. Altın ne kadar para kazanıyor? Bonbon mini guzi ne kadar? 5000 kazandırıyor. Altın çok da kazandırmıyordu. Babamın yanıma biri geldi ama değerli bir şey yok. Bakalım. 3000 bir şey bir bak. Bonbon mini guzi çalsam daha iyiydi. Neyse. Olsun. Olsun. Ne olacak? Satıyorum zaten.
En az Kokosini'den başlıyor. Ne yapıyorsunuz beyler? Ha? Yani strateji böyle dediğim gibi arkadaşlar. Pek de öyle bir zorluğu yok. Sadece Rebirth sizi zorlayacak. Arkasında oynarsanız rahat bir şekilde Rebirth atarsınız. Son 2 Rebirth için 8 ve 9. 2 tane tralanız olması lazım. Tralara kıyacaksınız. Ben kıydım. Şu an max Rebirth'üm zaten görüyorsunuz. Ve böyle dostlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İşinize yarar. Dediğim gibi bu stratejiyi uygulayarak rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Tabi adamın da nasıl oynadığına bağlı. O adam bir de bu arada bir şey söyleyeyim, bazen tutmuyor. Yani şu tutmadığı da olabiliyor. Tam böyle yani vücudunun tam orta bölgesine atacaksın ki öyle tutuyor anca. Sıkıntılı biraz. Evet, şunu da kapatalım. Kapatamadım. Kapatamıyorum. Ve şimdi kapattım. Ve dostlar, bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video işinize yarar. Ve şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça